Müəllim. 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 E, bəli. Ay müəllim. Bəli. Bir dənə Müəllimləsiz? Bəli, bir dənə zəhmət olmasa yaxınlaşın mənə. Hə. E, məni ora niyə aparırsınız, cavan oğlan? Mən artıq bazarı görmüşəm. E, siz məni gecikdirsəniz, mənim aldığım mallar xarab afiyyiz, ya, ol. məlim, məlim. Məlim, tane, olar bular. Xodafə sizə uğurlar. Müəllim, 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 bir dənə olarsınız, zəhmət olmasa. <coughs> bəli. Bir dənə o da kassir dedi ki, sizdən Bəli. Şəfəlanovdur. Kimdən? Sizdən. Bir dənə zəhmət olmasa, bir dənə yoxlayaq ondan sonra. Çox xahiş edirəm. ...kes utanırsız, ayıp değil mi? Benim kimi? bir insana şar atmak bilirsiniz ne demek değil Ben bunu ictimaiyete yayacağım, eşit değil mi? bir de özür dilerim de, ben özüm özümde gördüm, siz ince markete giren de Aragı'ydınız. Aragı'ydınız, ama şimdi görüyorum ki biraz çöçelmişsiniz, bir daha zahmet olayım. Cavan oğlan, siz beni oğura çarptınız demek ha? ...eybi yoktur. Tamam. Siz amma buraya gelmenin baktımı uğurluyorsunuz sözünüzden haberiniz bileyim. var mı? Bir ayıbdır. Ayıp... ...ayıptır. Kayık ederim. Alkol ile tanışmayın. ederim. Bura kadar bastır. Bir dakika. Kayık ederim kardeş. Bir dakika. Bakın bu böyle olmaz. Bari. Eee... Tanış, tanış, Rahat danış. Siz... ...siz bununla ne demek istersiniz? Ben sizin adınızı örgeneceğim. Kayık ederim. Ee, bu adı? Bu adamın adını deyim bana. Bu ha? adı? Ee, bu bildiğim kadar burası olmalıdır. Ben, Abadok. Abadok. Beğen. <laughs> Vanil. Gözüm mü? Bunları koyayım, sonra götüreceğim gözümü. <laughs> ben, <laughs> gözümüzü de gör. Cavan oğlan, Böyle siz içtimaiyet karşısındasınız. Ayıp değil misiniz, siz ortasında? <laughs> Buna bu ne yardım halim? Ben değilsin ben değilim. Siz günə bahanə yağınım. Burdan çıxarıb məni oğru adlandırmaq istəyirsən? Düzə düşürəm. Siz bu yağları düzürsüz yuxarı polqalara, düzdürmü? Bəli. İnsanlar üz-üzə keçəndə mən də mədəni insanam. Yol verəndə təbii ki, arxam sizin polqanıza ilişir. Vaullar, eee, düşür mənim ə, boynuma, ola bəsən boynumdan sürüşüb düşüb ə, e, bel diyenim... Sizin bu hareketiniz bağışlanılmazdır. Aydın Çünkü bilirsin ben kimim? Buraya. Çık. Bir de kadarını görüyorum. Ne başlıyor? Bir başa hemen adamlara benim... Ne başlıyor? Ne olur? Ne olur? Ne olur? Siz ne başlıyor bir de? Ayol, ayol kardeş. Ne olur? Ne başlıyor? Mellimde bir iki de var onu bir de aldı. Şimdi vay vay vay. Hayır. Bana o... Ay. Vay. O neydi böyle? O neydi? Bu Töyga ne diyorsun Mellim? Töyga ne diyorsun? Bir de yazın gelmiyor. Töyga ne diyorsun? Uy ya. Ağzınızda toyuq dersiz. Hayır. Toyuq. Gezen bir şeyden danışırsınız. Düz deyim. Bəli. Mən necə bilərəm toyuğu güdmürəm ki toyuq da gəzə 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 gəlib girib ora. <laughs> Bəlkə də <de> qızın maksın. Kim <laughs> alladırsınız? Kimi? Kimi adamı ki. sizin de de, bu Size... yoktu, bu adamı alladırsınız. Ayır gör sizin üçün. Sizin öz bığınıza yaraşmır danışdıqlarınız. Məndən bu toyuğun başı yok deyə bu necə gəlib ora girəb? Necə yox? Ha qardaş, toyuğun başı olsaydı orada nə edirdi? Başını edirdi də. Hı. Hmm. Rəhmet olsun. Çitin səudana. Buyurun. Onu tökmətlə verin, onu danlayın, ona da mənim avtobusum gəldi məndə. Bir dəqiqə müəllim. Yani, bu nədir belə? Nədir? Bu. Uçurmdı, görmürəm. Yox. Yeah. Bu. Baxın. Ha bu şeyə urdu, uğr. ur. Urnadı. Ur belə gonbul çıxır adamın köləyindən. Donqar? Donqar. <laughs> bu. Budur. Ha donqarın partladığı çox sağ olun. Keçin. Yox elə şey yox. Rəhmət olsun. Xeyr, amma onun Eşittir <laughs> <İşte> siz. <laughs> e, buyurun. Mene hiç de lazım değil. Ben çıkıp gelirim, sizden de şahit e, edeceğim. Bir Bile, dakika, kesen sen mi? Bence, bence onu tanıtmak lazım. Ben size çok, demiştim hele, bir iki adamın adını dememiştim. Ben, Hâ, ben, ben çok, şarlarım farklı Ben onlarla daha tanışam. Nasıl tanım hele? Hem biz ismenem, eşit değil mi? Ben çok hakikaten, benim şarlarım farklı değil. Ben çok hakikaten. Kaçın, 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 kaçın. Kaçın, kaçın. Ay harika çalvarım farta da. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz?